Napoli takımına aklı selim ve gerekli liderliği sağladığınız için teşekkürler De Laurentiis ve Bay Conte. Dışlanmışın takımdan uzaklaştırılması çok gecikmişti. Bu serseri 2 yılı aşkın bir süredir harika Napoli takımını bu kadar zehirli hale getirdi. Hiçbir oyuncu takımdan daha büyük değildir. Dersler çıkarılmalıdır.
Shut the fuck up.
Videonun başındaki sözler Osimhen'in kayınbiraderi ve aynı zamanda eski temsilcisi olan Osita Okolo'ya aitti. Peki Napoli'de istenmeyen adam haline gelen Nijeryalı Napoli'ye nasıl ayak basmıştı? Osimhen Nijerya Ligi'nden ayrılıp Avrupa futboluyla tanıştığında henüz 18 yaşındaydı. 1 Ocak 2017'de 3,5 milyon euro karşılığında Valerian İsmail yönetimindeki Wolfsburg'a transfer olan Osimhen Almanya'da çok fazla süre bulamadı. Ancak Charleroi'de geçirdiği 2019-2020 sezonunda çok iyi bir performans sergiledi. Uzun boyu ve cüssesine rağmen çok süratli ve dengeli olması, tüm fiziksel dezavantajlarına rağmen topa olan hakimiyeti, bir de tüm bunların üstüne elit bir bitiricilik kabiliyeti olan Osimhen, geçirdiği bu iyi sezonun ardından dikkatleri üzerine çekti. Charleroi'de 20 gol atan Osimhen, Lille'in radarına girdi ve Fransız ekibi Osimhen için 22 milyon euro ödedi. Lille'deki macerası da harika geçen Osimhen, o sezon Fransa Ligi'nde en çok konuşulan oyunculardan biri oldu. Şimdi bir üst seviyeye geçme vaktiydi. 2020 yılında İtalya Ligi'nde 10 yıldır şampiyon olan Juventus lige ambargo koymuş durumdaydı. En son 1990 yılında şampiyon olan Napoli ise 2020 yazında çok büyük bir yatırımla Osimhen için 77,5 milyon euro karşılığında Lille ile anlaşma sağladı. Bu büyük yatırım ilk yılında çok başarılı sonuçlanmış gözükmüyordu. Osimhen çıktığı 30 maçta 10 gol ile Serie A'da vasat bir performans sergiledi. O yıl Juventus hegemonyasına son verip şampiyon olan takım ise Inter oldu. Osimhen İtalya'daki ikinci yılında onun için ödenen bonservis bedelinin karşılığını vermeye başlamıştı. O yıl 32 maçta tam 18 kez fileleri havalandıran Nijeryalı, Napoli'nin şampiyonluk hasretine son veremedi ve Osimhen'le Napoli ligi 3. tamamladı.
Bu yılda İtalya'da şampiyon olan Milan'ın ardından belki sıra bizdedir diye düşünen Napoli yönetimi yaz transfer döneminde Kvaratskhelia ve Kim Min-jae gibi önemli yatırımlarla kadrosunu güçlendirdi. O yıl Avrupa'nın en formda takımlarından biri olan Napoli, Osimhen'in 39 maçta 31 gol kaydedip yıldızlaştığı sezonda tam 33 yıl ardından kupaya uzandı. Peri masalı gibi geçen bu yılın ardından Napoli yıldızlarını kaybetmeden istikrar sağlayabilecek miydi? Yoksa şarampole mi yuvarlanacaktı? Napoli taraftarları bu soruları kendilerine sormaktansa 33 yıl ardından gelen şampiyonluğu şunları söyleyerek kutluyordu. Yarın yine borçlarım olacak ama bu gece kral benim. Geçtiğimiz yıl Napoli'de işler şampiyonluk senesinde olduğu gibi yolunda gitmedi. Çok başarılı bir sezon geçirmeyen Napoli aynı zamanda sosyal medya yönetimi yüzünden Osimhen ile gönül bağını koparmıştı. TikTok paylaşımlarında şakanın dozunu kaçıran Napoli sosyal medya ekibi Osimhen'i karşısına almıştı. İkonikleşen maskesini çıkartarak yaptığı gol sevinçlerini eski günlerde bırakan Osimhen artık attığı gollere bile tepki vermez olmuştu. Bir de bahsetmeden geçilmemesi gereken maske var tabii ki. 2021 yılında Skriniar ile kafa kafaya çarpışması sonucunda yüzünde birkaç kırık meydana gelen Osimhen, doktorların önerisiyle geçirdiği ameliyattan sonraki iyileşme sürecini hızlandıracak ve yüzünü koruyacak özel bir maskeyle futbol oynamaya başladı. Nijeryalı o maskesiyle öyle bütünleşti ki Edgar Davids ve gözlüğü, Peter Cech ve kaskı gibi Osimhen'i de artık herkes maskesiyle ikonikleşen bir futbolcu olarak görmeye başladı. Napoli ile arasındaki ipleri koparan Osimhen, bu yaz transfer döneminde Paris Saint-Germain ve Chelsea gibi büyük takımlardan teklifler aldı. Ancak Osimhen'den yüksek bir bonservis beklentisi olan Napoli yönetimi 130 milyon euronun altına düşmeyince Avrupa'da transfer dönemi kapanana kadar hiçbir teklifi yeterli bulmadı. Ayrılmak isteyen Osimhen ile daha da zıtlaşan Napoli yönetimi Osimhen'i kadro dışı bıraktı. Transferlerde tahtayı kapatmayan ülkeler için büyük bir fırsat doğmuştu ve bu fırsatı değerlendiren takım Galatasaray oldu. Artık Osimhen ikonikleşen maskesini çıkartarak yaptığı coşkulu gol sevinçlerini Galatasaray taraftarıyla paylaşacak.